Söyleşirken Cebrail ile kelam, geldi refref önüne verdi selam. Aldı ol şahı cihanı ol zaman, Sidre'ye gitti ve götürdü hemen. Gördü gök ehli ibadette kamu, her biri bir türlü daatte kamu. Kimi tahlilu, kimi temcid okur, kimi tesbihu, kimi tahmid okur. Kimi kıyamda, kimi kılmış rükû, kimi hakka secde kılmış bahuşu. Kimisin aşkı ha kalmış durur, valahu hayran mest kalmış durur. Hep gök ehli cümle karşı geldiler, Mustafa'ya izzet ikram kıldılar. Merhaben bik ya Muhammed dediler. Ey şefaat kân Ahmet dediler. Her biri kutluladı miracını, dediler giydun saadet tacını. Yuri kim meydan senindir bu gece, sohbeti sultan senindir bu gece. Yani bu gece Allah'la sohbet senindir. Yürü bakalım. Bütün melaike ervahı Allah'ın sevgilisine istikbal ediyor onu.